Türkiye inovasyon konusunda dünyaya veya Avrupa Birliği'ne veya Avrupa ülkelerine ne verebildi? Şu ana kadar verebildiği bir şey var mı dersek?
Şimdi bizde tabii inovasyon Avrupa'daki gibi çok benimsenmiş bir şey, bir kavram değil. Şimdi Türkiye ne yaptı? Ona gelelim.
Ne yaptı, ne yapıyor, nerede?
Dedim ya 90'lı yıllardan itibaren popüler bir kavram ve 70-80'li yıllardan Özal dönemi vesaire işte Avrupa'da Thatcher dönemi mesela, o dönemler hep yeni kamu yönetimi yaklaşımının ortaya çıktığı dönemler.
30-40 yıllık bir geçmiş.
Ve yeni kamu yönetimi yaklaşımı diyor ki hizmetinizin, verdiğiniz hizmetin geliştirilmesi ve mükemmelleştirilmesi için sizin inovasyona ağırlık vermeniz gerekiyor. Yenilikçi davranmanız gerekiyor. O tarihlerden itibaren bir şey var, vurgu var. Ama bizim Türkiye'ye baktığımız zaman hani 10 yılda bir darbe yapılmış. Özgür düşüncenin önü kapanmış aslında. İnovasyonda, inovasyon yapan kişiler meraklıdır. İnovatörlerin özelliklerini söylüyorum ve bunu ben Harvard Business Review'a göre söylüyorum.
Tecessüs.
Meraklıdır. Araştırmayı sever. Mevcut olanı kabullenmez, geliştirir. Mevcut olanı kabullenirse zaten yeni bir şey üretemez ki.
Biraz da felsefenin tarifini yaptınız.
Evet. Yani inovatör
Felsefe yapmak düşünce sınırlarını her an genişletmektir.
genişletir.
Evet.
Tutkulu ve hassastır inovasyonu yapan kişi. Yani herkes özetle inovasyon yapamaz. Ama yapanı da korumak zorundayız. Neden korumak zorundayız? Çünkü toplumumuzda bir de şöyle bir kültür var. Meyve veren ağaç taşlanır. Bu bizim atasözümüz.
Doğrudur, taşlarlar.
Taşlanmaya devam ederseniz inovasyonu yapamazsınız.
Canım o meyveden nasıl istifade edeceğiz taşlamazsak?
Ona iyi bakacaksınız ve meyvesini de alacaksınız.
Ha, peki.
Dolayısıyla bizim kültür kodlarımızda bulunan bu tür atasözlerini artık mantıki çerçeveye oturtup kendimize fayda getirme, icat çıkarma gibi şeyleri bence artık telaffuz etmeyelim.
Eski köye yeni adet getirme. İcat çıkartma, başımızı ağrıtma.
Çünkü önümüzü kapatıyor ve bize zarar veriyor. Türkiye'de Cumhurbaşkanlığımızın himayesinde Türkiye İnovasyon Konferansı düzenledi. Sene 2011.
Evet, yani ilk.
2000, evet. Cumhurbaşkanlığı bu konuya çok önem veriyor. Farkındalık yarattı o anlamda. Ben takip ediyordum zaten bunları ve kitabımda da ona göre yer vermiştim. 2012 yılında da Türkiye İnovasyon Haftası Türkiye İhracatçılar Meclisi tarafından her yıl kutlanmaya başlandı Aralık ayında.
Aralığın başında. Ve ben o hafta kutlanmaya ilk başlandığı dönemi hatırlıyorum. O kadar heyecanlanmıştım ki. İlk defa diyorum resmi anlamda inovasyon haftası kutlanıyor. Ne kadar güzel bir şey diye. Çünkü hayatımı adamışım. O yüzden bu tür şeyleri görmek benim için o kadar önemli ki. Bana bir fayda sağlamıyor ama milletimize ve ülkemize sağlıyor.